Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'nda B seviyesinde cümle nasıl kurulur serimizin üçüncü bölümünde yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi bu serimize başlayabiliriz hemen. Bu serimizden önce bir hatırlatma yapayım sizlere arkadaşlar. Eğer bu serimizdeki cümleleri kendi başınıza ya da benimle birlikte kuramıyorsanız, kafanız karışıyorsa temeliniz eksik demektir. Bu temeli gidermek için de kanalımız aracılığıyla zaten burada A bir A iki temelinde kursumuzu başlattık. Bu videonun açıklama kısmında hem YouTube'dan hem de Udemy'den bu kursu alabilirsiniz. Şimdi ilk cümlemize bakıyoruz. Sınav sonuçlarından hayal kırıklığına uğradı. Şimdi hayal kırıklığına uğramak anlamında disappointed'ı kullanacağız. Bununla birlikte to be fiili tabii ki kullanıyoruz. Yani past halini kullanacağız. İşte burada özneye göre was were artı disappointed şeklinde yapacağız arkadaşlar. Tabii ki burada past hali yapacağız. Yani to be fiil past hal was were şeklinde olacaktır. Özneye göre de değişecektir. Şimdi uğradı he ya da she fark etmez bizim. Burada öznemiz fark etmiyor ama değişecek olan tabii ki burada to be fiil was olarak gelecektir arkadaşlar. He was şeklinde ya da she was şeklinde tabii ki yapabiliyoruz. Şimdi disappointed diyoruz. Disappointed. Hayal kırıklığına uğradı dedim arkadaşlar. Eğer bir şeyden hayal kırıklığına, bakın bir şeyden, dendan, şunu kırmızıya boyuyorum. Bir şeyden hayal kırıklığına uğramak derseniz eğer bunu with edatıyla bağlayın. Bunu tutun da from edatıyla bağlamayın arkadaşlar. Kalıbımız disappointed with şeklinde oluşuyor. Bundan sonra with'ten sonra neyden dolayı hayal kırıklığına uğradığı sınav sonuçları. Evet, bunu sınav sonuçlarını şimdi burada of'la bağlayalım arkadaşlar. Direkt işte exam result şeklinde demeyelim de şöyle diyelim. The results, şöyle the results sonuçlar of, bakın onun sınavı diyelim ya da sınav diyelim sadece. İşte burada his exam de diyebilirsiniz. Şu şekilde his exam de diyebilirsiniz ya da sadece exam deyip de noktayı da koyabilirsiniz. Of the exam şeklinde de söyleyebilirsiniz bunu. Evet, burada cümlemiz de ortaya çıktı. Burada sizin tabii bilmeniz gereken ifade şu yapıdır arkadaşlar. Bakın burada dendan hayal kırıklığına uğramak. To be fiil artı disappointed with şeklinde. Evet, ikinci cümleye geçebiliriz. Masanın uzunluğunun bir nokta yirmi metre olduğunu biliyorum. Ama genişliği ne? Diye burada da bir soru sormuş. Evet, burada şu tabii ki virgülden önceki cümle hemen çevrilecektir. Biliyorum diyoruz arkadaşlar. Genel atıfta bulunmuş. Zaten know fiiliyle birlikte present continuous tense'i zaten görmezsiniz. Bunu genellikle genel atıfta bulunduğu için simple present tense'te görürsünüz. Bilmek anlamında. O zaman ben biliyorum dediği için burada I know'la birlikte başlamanız gerekiyor. Biz de öyle başlayalım. I know. Ben biliyorum. Şimdi soruyorum. Ben neyi biliyorum? Nesne aramam gerekiyor arkadaşlar.
Şunu biliyorum. Masanın uzunluğu bir nokta yirmi metredir şeklinde bir cümle kullanacağım. I don't, I, I know'dan sonra bir cümle kullanacağım arkadaşlar. Zaten bu cümlenin de nesnesi konumda ve noun clause ifadeyi de yapmış oluyoruz bu sayede. Ya da işte burada that'i de rahatlıkla getirebilirsiniz, değil mi? I know that şeklinde biliyorum ki diye de söyleyebilirsiniz tabii ki. Masanın uzunluğu bir nokta yirmi metre. Masanın dediği için orada nının ifadesini, iyelik ifadesini, ekini burada of'la vereceğim. Cansız varlıklarda genellikle of'la veriyoruz. İlk olarak o zaman uzunluk demeniz gerekiyor arkadaşlar. The length. The length of neyin? Masanın. The table. Table. Masanın uzunluğu dedim şu ana kadar. Özne konumunda yer aldı. Şimdi bu da to be fiil is alacaktır. Çünkü bir niteliksel ifadeyi ortaya koyuyoruz. Harekette herhangi bir fiil yok. Mutlaka fiilde to be fiil olması gerekiyor. bir nokta yirmi metre diyeceğim bundan sonra da. Is'den sonra one point twenty meters. Meters. Virgül koymamızı istiyor. Koyduk. Ama genişliği ne? Ama anlamında but'ı koyalım hemen buraya. But dedik. Genişliği ne? Ne anlamında W soru kalıbı var ve burada genişliğini sorduğu için herhangi bir hareketli fiil yok. Ve burada to be fiili de koyacağız hemen arkadaşlar. What'la birlikte başlıyorum hemen. Şöyle what's diyelim, kısaltalım. Değil mi? What's the genişlik? Width. Width. Genişlik anlamında kullandım. Genişliği nedir şeklinde de tabii ki söyleyebiliriz. What's the width? Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. üçe geçelim. Evsiz insanlar hava dondurucu olduğunda kıvranırlar ve onların uyumaya hiçbir yeri yok. Şurada toplamda ben burada üç tane cümle gördüm arkadaşlar. Birincisi şu: evsiz insanlar kıvranırlar. Bu birinci cümle. İkinci cümle hava dondurucu olduğunda. Üçüncü cümle V'den sonraki cümle. Yani V'den önceki iki tane cümleyi ardı ardına yazmam gerekiyor ve dığında diğinde anlamında burada when bağlacını koymam gerekiyor. Değil mi? Evet, burada hangisiyle başlayalım? Burada klasik bir when'siz direkt ana cümleyi yazalım arkadaşlar. Bağlaçsız ilk cümleyi yazalım. Eğer o bağlaçsız cümleyle başlarsanız virgül ve benzeri getirmiyoruz. Biliyorsunuz zaten. Bağlaç iki cümle arasında kullanılırsa herhangi bir virgül, noktalama işareti getirmiyoruz. Evsiz insanlar kıvranıyorlar. Genel atıfta bulunuyor. Gördüğünüz gibi dondurucu hava olduğunda şeklinde simple present tense ile yapalım. Evsiz insanlar özne. Homeless. Homeless people. Less ekini aldığı zaman sızsız, yokluk belirtiyordu değil mi? İsimle birlikte kullandığınız zaman. Home, ev, less aldığı zaman evsiz şeklinde oluyor. Homeless people.
Kıvranmak, acı çekmek anlamında suffer'ı kullanalım. Suffer. Çoğul olduğu için S takısı ve benzeri getirmiyoruz burada. Kıvranırlar. Tamam. Şimdi ikinci cümle. When'i koydum hemen. Herhangi bir noktalama işareti yok burada. When'den sonra hava dondurucu olduğunda şunu diyeceksiniz. Hava dondurucudur şeklinde. Dondurucu anlamında freezing'i kullanacağım bir sıfat olarak. Havayla başlıyorum burada özne olarak the weather. The weather is freezing. Freezing. Tamam. Freeze zaten fiilden türemektedir ya, şu fiildir zaten. Dondurmak, donmak anlamındadır. I N G takısı aldığı zaman sıfatlaşmış gördüğünüz gibi. Dondurucu anlamında. Ve buradan sonra and dememizi istiyor arkadaşlar. Burada onların uyumaya hiçbir yeri yok. Bakın onların yok. Fark ettiniz mi? Onların yok. Yani onlar sahip değildir. Yani sahiplik ifadesini koymanız gerekiyor. Bunu işte İngiliz İngilizcesi dediğimiz have got, has got'la verebilirsiniz. Ya da Amerikan şeklinde, American culture'da bunu işte simple present tense'te klasik bir şekilde have fiiliyle, to have fiiliyle verebilirsiniz. Ben burada simple present tense'te kullanacağım yani. Bakalım onların yokmuş. They ile birlikte başlıyorum. They have şeklinde koydum. Şimdi diyeceksiniz ki bana neden böyle yaptınız? İşte olumsuz yapmamız gerekiyor. Hocam kafam karıştı. Karışmasın arkadaşlar. İster böyle yapın, isterseniz işte they don't have şeklinde yapın. Bakın size şuradan anlatayım. Hiçbir yeri yok. Bakın hiçbir yer. Yerle birlikte bunlar tabi işte belgisiz zamirler dediğimiz üç grupta değerlendiriyoruz ya bunları. Zaten A bir A iki kursunda da bunu anlatıyorum. Belgisiz zamirler işte herkes dediğimiz zaman ya da hiç kimse dediğimiz zaman kişi belgisiz zamirleri. Hiçbir şey dediğimiz zaman işte anything mesela oradan örnek, nothing mesela hiçbir şey dediğimiz zaman nesne belgisiz zamirleri. Üçüncüsü ise yer belgisiz zamirleri. Bu da yer belgisiz zamirlerine giriyor, gördünüz mü? Hiçbir ile birlikte birleşmiş burada, yani no ile birleşmiş burada. Şöyle no where şeklinde arkadaşlar bu birleşmiş, hiçbir yer anlamına geliyor. Eğer no'lu bir ifadeyle belgisiz zamiri kullanırsanız işte nobody, işte nothing şeklinde kullanırsanız cümle bu şekilde olumlu gibi görünür. Gramatik olarak, yani yapısal olarak olumlu görünür. Ama anlam olarak farklı tabii ki. Şimdi burada nowhere'i kullandık. Bir de bunun gibi aynı anlama gelen anywhere var değil mi? Anywhere şeklinde. Bunu da tabii ki kullanabilirsiniz. Genellikle cümlelerimizde nowhere'e yer veriyoruz tabii ki. They have nowhere. Onların hiçbir yeri yok.
Ama uyumaya, bakın uyumak fiili bundan sonra gelecek ve isimleşecek. Bu da tabii ki to infinitive ile birlikte gelecek arkadaşlar. To sleep dedim, noktayı koydum. Cümlede çevrilmiş oldu. Dörde geçtim. Birçok genç üniversiteden ayrıldıktan sonra iş bulmakta zorlanmaktadır. Evet, günlük hayatta çokça karşılaştığımız malum durumlardan bir tanesi. Zorlanmaktadır. Şimdi burada güzel bir yapı seziyorum. Size bunu anlatayım hemen. Öncelikle acele etmeyelim. Şöyle sondan başlayalım. Zorlanmaktadır. Kim? Özneyi arayalım bakalım. Cümle zaten kendiliğinden şekillenecektir. Birçok genç. Birçok genç bana hemen many people'ı hatırlatıyor. Many people ama nasıl people? Young people. Many young people. Birçok genç insan olarak işte bu şekilde çevirebilirsiniz. Toparlamalı bir şekilde ama tabii toparladığımız zaman, yalın gösterdiğimiz zaman birçok genç anlamında çeviriyoruz. İnsan orada söylemiyoruz. Şimdi zorlanmaktadır. Size kalıbı şöyle göstereyim. Bakın, zorlanmak anlamında. Have difficulty'yi duydunuz mu? Have difficulty. Zorlanmak anlamında. Have ile birlikte yapıyoruz. Tabii ki collocation şeklinde bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani kalıplaşmış bir ifade. Günlük hayatta kullanılan bir ifade. Ama bununla birlikte bitmiyor. Bundan sonra bir ifade getiriyoruz. Have difficulty verb ing. Doing, doing something şeklinde böyle bir kalıbımız var arkadaşlar. Have difficulty doing something. Bakın. Bir şey yapmakta zorlanmak anlamında kullanıyoruz. Yapımız budur aslında. Yani yapı buysa eğer şu doing something yerine bir şey yapmak, bir fiil gelecekse bu fiilde tabii ki söylediğiniz iş bulmak. İş bulmak. İş bulmak yani difficulty'den sonra gelecektir. Finding employment. Burada. Umuyorum ki yapıyı hemen kavramışsınızdır. Difficulty finding employment, iş. Employment. Evet, yapı da böylelikle ortaya çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Az önce sizlere burada yapısal olarak gösterdiğim yapıyı bu sefer de cümlemize uyarladık. Şu kaldı sadece, üniversiteden ayrıldıktan sonra. Şimdi kim? Onlar, yine onlar. Ben burada uzun sonra bağlacı, after bağlacı ile birlikte uzun bir cümle yazmak istemiyorum. Burada kısaltma yapacağım arkadaşlar. Reduction yapacağım. Bunu da tabi burada bağlaçlarla birlikte after bağlacından sonra kısaltmayı nasıl yapıyoruz? Özne ortaklığı varsa tabii ki yapacağız, yapacağız arkadaşlar kısaltmayı. Verb ing şeklinde tamamlıyoruz bunu. Bağlaçlardan sonra genellikle bu tür bir kullanıma başvuruyoruz. After ayrılmak, ayrılmak. Leaving, leaving university.
University. Evet. İşten ayrıldıktan sonra gördünüz mü? Herhangi bir cümle kullanmadım. Sadece yapısal olarak burada basit, yalın bir kullanıma başvurdum arkadaşlar. Üniversiteden ayrıldıktan sonra şeklinde cümlede zaten kapanmış oldu. Beşinci cümlemize geçebiliriz hemen. Bu filmdeki oyuncular tam olarak bilinmiyor. Hiçbirini duymadım demiş. Şöyle şuradan başlayalım. Virgül var arkadaşlar. Bu filmdeki oyuncular tam olarak bilinmiyor. Şimdi bilinmiyor anlamında burada passive voice hemen aklınıza geliyor. Ama benim aklıma passive voice gelmiyor hemen. Burada bilinmiyor anlamında bir sıfat kullanmak istiyorum. Tabi biraz farklı yapıları burada sizlere göstereyim, anlatayım ki arkadaşlar siz de farklı yollardan yürüyün. Unknown sıfatını duydunuz mu? Bilinmemek, bilinmeyen anlamında bir sıfat kullanılabilir. Tam olarak anlamda completely kullanabilirim. Burada da zaten to be fiille birlikte cümle şekillenmiş oluyor. Ben burada passive voice yapmayacağım. Özne bu filmdeki oyuncular. Hemen başlıyorum. İlk olarak oyuncular tabii ki the actors. Actors. Bu şekilde başlayalım. Bu filmdeki in this film ya da in this movie de diyebilirsiniz. Are koydum. Neden are? Çünkü actors diyorum. Çoğul yapıyorum. To be fiil are geldi. Bundan sonra rahatlıkla bakın to be fiilden sonra rahatlıkla bir sıklık zarfı ya da tarz zarf kullanabilirsiniz. Burada tarz zarfı görebilirsiniz tam olarak anlamda. Completely, completely kullandım. Bundan sonra bilinmiyor anlamında bir sıfat kullanacağım. Bu da unknown sıfatı olacaktır. Unknown. Burada arkadaşlar. Known bilinen, un ekini getirdiğin zaman olumsuz yapıyor. Unknown bilinmeyen, bilinmiyor anlamında, tamam. Böylelikle rahatlıkla hiçbir burada ekstradan cümleye gerek kalmadan passive voice ve benzeri gerek kalmadan yapabiliyorsunuz. Hiçbirini duymadım. Şimdi burada present perfect tense yapalım. Neden? Şimdi şöyle derler aslında genellikle, işte bu zamana kadar hiç duymadım. İşte şu ana kadar hiç duymadım. Burada şu ana kadar yok ama öyle bir çağrışım yapıyor. Yani present perfect tense biraz daha uygun gibi burada arkadaşlar. Çünkü geçmişten bu yana geliyor duymamak eylemi, hala duymamış. Yani böyle düşünebiliriz. O zaman duymadım diyor. I ile birlikte başlıyorum. Kısaltalım, I şeklinde yapalım. Normalde I have diyorum arkadaşlar. Burada unutmayınız. Bundan sonra evet, hiçbirini duymadım diyoruz burada. Hiçbirini anlamında burada onların hiçbirini, any of them'i kullanacağım. Şimdi burada Ben burada olumsuz yapacağım arkadaşlar. Never'a da ihtiyaç duyabilirim ama bundan sonra mesela never da kullanılabilir. Never'dan sonra işte any of them dersiniz. Burada never'dan sonra işte fiili de şu duymak fiilini de oradan koyarsın. I, I never heard şeklinde kullanırsınız. Bakın heard şeklinde kullanırsınız. Daha sonra of getirirsiniz. Noktayı koyarsınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi of neden geldi diyeceksiniz şuraya. Heard of'tan sonra onu da anlatırım arkadaşlar. Bir saniye hemen sizlere farklı kullanımları göstereyim burada. Bunu da böyle yapabilirsiniz. İşte hiçbirini duymadım anlamında. Never'ı kullandım burada hiç anlamında. Ve tabii ki any ile birlikte kullandım burada. Ve bunu olumsuz yaparsınız şurada. Şunu silersiniz. I haven't şeklinde. Bakın. Şöyle. I haven't I haven't heard of any of them şeklinde de işte hiçbirini duymadım anlamında da kullanabilirsiniz. Neden heard of arkadaşlar? Bu bir kalıptır. Yani herhangi bir şeyi birden duyduğunuz zaman ya da duymadığınız zaman bu tür kullanımlara başvurabilirsiniz. Bu da yine kalıplaşmış bir ifade, heard of. Duyduğunuz şeyi ya da duymadığınız şeyi ardından of'tan sonra getirirsiniz. Bu da aklınıza bulunsun. Sade burada heard'ı kullanmak istemiyorum ben arkadaşlar. Bu aklınıza bulunsun. Güzel bir kullanımdır. altıya geçtim. Rahat oturuyor, oturuyor musunuz? Yoksa koltukta oturmayı mı tercih ediyorsunuz? Ya da edersiniz. Edersiniz dersek daha da iyi olabilir. Şimdi rahat oturuyor musunuz? Soru soruyoruz. Herhalde buradan şunu anladım ben. Bu şimdiki zaman ifade. Yani present continuous tense. Yani o anda olan, şimdi olan bir eylemi anlatıyor gibi geldi bana bu iki cümle. Burada. İki tane de soru sormuş hatta. Birincisi bu. Yoksayla bağlamış. İkincisi de bu. Evet. Rahat oturuyor musun? Rahat anlamda comfortable'ı kullanalım. Bunu tabii ki zarflaştırmam lazım. Comfortably şeklinde vermem lazım bunu. Kim? Siz. Present continuous tense'te am is are başa geliyor da are you? Siz oturuyor musunuz? Are you sitting? Are you sitting comfortably? Comfortably. Şöyle aile yazmam lazım. Evet. Comfortable zaten şuradan bakın şuradan biraz düşmüş eki arkadaşlar. Bilebilirsiniz, sıfat hali rahat anlamında, konforlu anlamında kullanılır. L'yi eki aldığı zaman comfortable dediğiniz zaman bu da zarflaşıyor. Tar zarfa dönüşüyor. Yoksa anlamında, aksi takdir anlamında tabii kullanılabiliyor. Or, or else, otherwise'ları biliyoruz arkadaşlar. Or kullandım burada. Or'un veya anlamı da var değil mi? Veya anlamı da.
İşte ya da anlamı da. Koltukta oturmayı mı tercih ediyorsunuz? Şimdi tercih etmek anlamında bir modal kullanalım. Bu da would you prefer ile birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Genellikle genel kalıplarda kullandığımız, günlük hayatta kullandığımız would you, bakın, would you prefer, prefer mı tercih ediyorsunuz? Nokta nokta nokta. Mı tercih edersiniz? Burada would you prefer? Tamam mı arkadaşlar? Kalıp bu. Bundan sonra to infinitive ile devam etmeniz gerekiyor. To artı verb sıfır. Burada. Yani nerede o fiilimiz? Oturmak fiili. Yoksa koltukta oturmak. Gördünüz mü? Oturmak anlamında sit kullanacağım ben burada. To sit dedim. Koltukta, yani koltuğun üzerinde anlamına kullanılacak. Üzerinde D daha tabii ki on. On the koltuk, sofayı verelim. Koltuk kanepe anlamında kullanılabilir. Cümlede bu şekilde noktalanmış oldu. İki tane burada or'la birlikte bağlayarak soru yaptık arkadaşlar. Sizler de kendi cümlelerinizi benim yaptığımdan rahatlıkla farklı şekillerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Simple present tense'te ve benzeri de tabii ki yapabilirsiniz bu tür kalıpları. Önemli olan anlamı yakalayabilmektir zaten. İngilizceye bu şekilde geniş bakmak gerekiyor. Dar kalıplarda bakmamamız lazım. Son cümleye geçtim arkadaşlar. Yedinci son cümlemizdir. otuz yıl önce hız işaretleri mil cinsindeyken yol işaretlerindeki mesafeler kilometre cinsindendi. Kapanış için gerçekten güzel bir cümle olmuş. Cümleyi iyi seçmişiz arkadaşlar. Şimdi bu, buradan nasıl başlayacağız? Öncelikle hemen burada virgül var. Bakın bunu zaman ifadesini vermiş. Bunu cümlenin, İngilizce cümlenin sonunda da verebilirsiniz. Ama burada ben iki tane cümle görüyorum. Birincisi bu. İkincisi bu. İki cümle olduğu için ben bunu riske atmayacağım. Hemen ilk başlangıçta bu yapıyı vereceğim ve yoluma bakacağım. Virgülü koyup yoluma bakacağım. otuz yıl önce. Önce anlamında ago'yu kullanıyoruz zaman ifadeleriyle birlikte. Şöyle thirty diyorum, otuz diyorum. thirty years ago deyip no, virgülü koyup devam ediyorum yoluma. Şimdi gel gelelim önemli kullanıma. Ne fark ettiniz burada arkadaşlar? Tekrardan okuyun iki cümleyi. Bir karşılaştırma var değil mi? Zıtlık var. Taban tabana karşılaştırmalı bir zıtlık var. Bu zıtlığı taban tabana dedim, hatırladınız siz. Bunların bir tanesi bağlaç olarak while, ikincisi whereas. Bakın nereden? Can. Gördünüz mü? Can'i biz nerede çeviriyoruz? Tabii ki while'da daha çok çevirmekteyiz arkadaşlar. Whereas'i kullandığımız zaman da işte oysa anlamında daha çok çevrilmektedir tabii ki. Burada can anlamında kullandığı için biz de while'i tercih edelim.
Şimdi o zaman while ile birlikte başlayalım. Hiç bozmayalım. Hız işaretleri mil cinsindeyken. Tamam, while ile başlıyorum. Can'i koydum burada. Özneyi arıyorum. Şimdi bir de şu özel kalıp var. Bir şeyin cinsinden göstermek. Para birimi cinsinden, kilogram cinsinden, kilometre, mil cinsinden bunları nasıl vereceğiz? Bunlar günlük hayatta karşılaştığımız yapılardır. Aslında çok basit. Görmemiş olabilirsiniz bazı durumlarda. Burada sizlere açıklayayım arkadaşlar kısaca. Öncelikle özneyi bulalım. Hız işaretleri. Öznemiz budur. Hız işaretleri. While hız anlamında speed'i kullandım. Speed signs, işaretler. Speed signs, hız işaretleri. Bir kere otuz yıl önce diyor simple past tense, yani past halli kullanmam lazım. Ve burada da herhangi bir hareketli fiil yok. To be fiili mutlaka kullanacağım. Was were şeklinde signs dediği için, çoğul yaptığı için were to be fiilini getirmem gerekiyor arkadaşlar burada. Şimdi mil cinsinden, yani mil üzerinden anlamında kullanmak için sadece ve sadece in edatını getirerek yapabilirsiniz. In miles. Tamam arkadaşlar. Mil cinsindeyken dedim. While'ı da şöyle kırmızıya boyayalım. Evet. Burada bağlacı cümlenin başında kullanırsanız virgülü ayırmanız gerekiyor burada. Sizlere dediğim şey. Yol işareti yol işaretindeki mesafeler kilometre cinsindendi. Dikkat edin arkadaşlar. Yani burada to be fiil ve benzeri kurulacak ama o ifadelere, öznelere çok dikkat edin. Kilometre cinsindendi ne? Yol işaretindeki mesafeler. Yani D'de anlamında koymuş. Demek ki ilk olarak mesafeler demem gerekiyor ben burada. Tamam. Distances, the. The distances, mesafeler. Distance zaten mesafe anlamında kullanılır. Yol işaretindeki. Bakın yol işareti. Bir tane yol işareti var değil mi? O zaman öyle yazmamız lazım. Onu koydum hemen D D anlamında. On road, yol işareti yukarıda kullandık sign. İşte burada. The distances on road sign. Yol işaretindeki mesafeler. Şimdi kilometre cinsindendi. Çoğul olduğu için burada özne konumdaki ifade bu da yine were olarak gelecektir. To be fiil. Şimdi kilometre cinsinden in'i koy diyor bana, in kilometers.
Kilometers deyip noktayı koy ve kaplana da son ver diyor arkadaşlar. Bu arada beğendiniz mi kaplan resmimizi, arka planımızı? Beğendiyseniz yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yedinci cümleyi de bu şekilde noktalamış olduk. Burada yaptığımız ifade tabii çok özellikli ifadeler yaptık burada. Mesela orada otuz yıl önce burada thirty years ago dediğimizde simple past tense, yani past ifade kullanmamız gerektiğini ya da işte burada süreç belirtseydi mesela otuz yıldır deseydi burada mesela kullanacağımız yapının present perfect tense olabileceğini burada kavramamız gerekiyor. While ile birlikte burada karşılaştırmayı burada görebilmemiz gerekiyor. Mil cinsinden, kilometre cinsinden nasıl verilmesi gerektiğini, to be fiille birlikte nasıl bağlanılması gerektiğini burada öğreniyoruz. Tabii güzel özellikli cümleler kurmuş olduk bu sayede. Bu bölümü de noktaladık arkadaşlar. Tekrar görüşürüz, hoşça kalın.